Merhaba, bugün sizlerle beraber Slither.io oynuyoruz. Slither.io'da bakalım ilk bölümümüzde ne yapacağız? Slither.io oynayacağız. Bilmeyenler varsa arkadaşlar Agar.io gibi ama değişim yılan oyunu. Serinin devam etmesi için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hemen alttan 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenme tuşuna basıp videoyu beğenebilirsiniz. Seri de bu anda devam etmiş olabilir arkadaşlar. Play again diyelim bakalım. Şöyle bunları topluyoruz arkadaşlar. Hop hop. Bak arkadaşlar görüyorsunuz bunlar birinci falan. Çok iyi oynuyorlar. Ölmüyorlar. Acayip iyi oynuyorlar. Bakalım biz de iyi oynayabilir miyiz? İyi. Hadi bak şuralarda. <gasps> Of. Ödüm koptu. Aa bak. Oo geliyor geliyor geliyor. Oha. Bunlar çok güçlü. Üçümden geçti. Hayret. Hop. Hop hop. Hop. Bak bu adam birinciymiş. Herhalde öyle bir şey. Ama birinci Allah cezanı vermiyor ya. Orası çok dolu. Bir daha play again diyelim. Bunları topla topla topla. Topla gel topla gel. Aha bak bunu alayım. Hop. Toplayalım bunları. Hop ne iş? Bak bu da büyümüş. Oo geliyor. Ben bunları alayım şöyle. Arkadaşlar bunda da hızlı gitme şeyi var. İki kere. Git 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 git. Al şunları. Hop. Aldık. Çok iyi. Hızlı gitme şeyi tuşu var. İki kere şuraya basınca hızlı gidiyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir hızlı. Ama skorunuz da düşüyor oradan. Küçülüyorsunuz. Yani ben fazla hızlı gitmeyi sevmiyorum. Yavaş yavaş oynuyorum. Şunları da alalım. Hop ne iş? Bir tane adam geldi. Aha dur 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 dur. Dur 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 dur. Al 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 al.
Bunları toplaya toplaya büyüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi hızlı giderseniz skorunuz düşüyor, küçülüyorsunuz. Arkadaşlar bir de bağımlılık yapıyor oyun, yani dikkatli olun. Bağımlılık yapıyor. Bana bir kere bağımlılık olmuştu, ben bir ara bıraktım. Ya yürü git kardeşim ya. Sinir ediyor arkadaşlar ya. Sinir ediyor işte. Ya adam gelmiş, ben ne güzel gidiyorum. Bam diye bir çarpıyor, ölüyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geri dönüm geldim. Bir an dondu oyun. Oyun donduğu için de videoyu durdurmak istedim. Hemen şöyleden toplayalım biz bunları. Hop hop. Git buraya gelme. Hop niş. Aha öldü. Heh. Acemi olursan ölürsün böyle. Dalayım. Arkadaşlar acemilerin yarısı ölüyor. Aha bak bir tane daha adam öldü. Şurada da. Hop. Sen ne iş? Abi burası çok karıştı. Çok karıştı. 300'lerde, 330, 40'larda puanımız var. Şu sol alttan görebiliyorum arkadaşlar. Hop. Aha bak bir tane daha adam. Ha, öldü. Adam bilerek de üstüme geldi ha. Şurada da bir tane. Oo, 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 oo. Kaçmam gerek. Bu da öldü. Ben kaçıyorum abi, ben kaçıyorum. Kaçıyorum. Hiç oraya sıkıntıya girmeyeceğim, yoksa öleceğim yalnız ben. Oo! Ödüm koptu.
Devam edelim arkadaşlar, geri dönüp geldim. Telefon çaldı. Şöyle alalım. Ben iyice bir büyüdüm yalnız, 900'lerdeyim. 1000'e ulaşırsak güzel olabilir. Hop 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 hop. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar şu anlık. İnşallah ölmem. Ya, telefondan mesaj gelip gelip duruyor. Ben saf gibi onun yanına gidiyorum yalnız. Kaçmam gerekirken. Şu yeşiller hep acemi arkadaşlar. Görürseniz acemi olduğu belli olur. Hadi be. Bir olamadım 1000. Ve oldum arkadaşlar. 1000 oldum. Bakalım daha iyisine ulaşabilecek miyiz? Hop, topla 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 gel topla. Uuu. Oh! Abi öldüm. Neyse bir tane daha ile oynayayım. Nasıl öldüm ben ya orada? Ya mesaj geliyor ya. Başlarım böyle oyununa ha. Acaba adamlar sabah gündüzü. Daha önce arkadaşlar geri döndüm geldim. <gasps> Allah cezayını vermeye ya. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, videoyu beğendiyseniz neyse konuşamadım. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.